Bereketli bir coğrafyada yerleşen Türkmenler, Irak'ın kuzeybatısından güneydoğusuna uzanan kuşak üzerinde yaşamaktadırlar. 1000 yıldan beri bu bölgeyi yurt edinen Türkmen toplumunun yaşadığı saha, 10.000 yıllık geçmişiyle zengin bir uygarlığa da beşiklik etmiştir. Kuzeyde yer alan Telafer ve çevresindeki onlarca kasaba ve köy, tarih boyunca kimliğini korumuş Türkmen yerleşmeleridir. Kentin kalesi de bu yöredeki tarihi kimliğe tanıklık eden kültürel varlığıyla göğe yükselmiştir. Musul ve çevresindeki yerleşim merkezleri, Türkmen Zengiler Hanedanı'nın kurduğu Atabeyler Devleti ile bölgeye 1127'den 1233 yılına kadar egemen olmuştur. Bu dönemde Musul, dünyada yankı uyandıran bir uygarlığın yönetim merkezi haline geldi. Irak'ta 1144-1233 yılları arasında kurulan diğer bir egemen devletse, Beytiyindi Hanedanı'na mensup Erbil Atabeyliği'dir. Özellikle Muzaffereddin Gökbörü döneminde Erbil büyük bir kültür ve sanat merkezi olmuştur. Erbil, Hazreti Peygamber'in kutlu doğumunun yıl dönümlerinde bir hafta süren mevlid törenlerinin düzenlendiği merkez olmuş ve bu gelenek bütün İslam dünyasına yayılmıştır. Altın Köprü, Küçük Zap veya Aşağı Zap'ta denilen ırmağın üzerine kurulu şirin bir Türkmen kasabasıdır. Bu köprüden dolayı kasabaya Altın Köprü adı verilmiştir. Kerkük, Irak'ta yaşayan Türkmenlerin en büyük kültür merkezidir. Kentin çekirdeğini oluşturan ve kentin simgesi olan kale, 5000 yıllık geçmişe sahiptir. Burada 14. yüzyıla tarihlenen Danyal Peygamber Camisi, Ulu Cami ve Gökkümbet en önemli anıtlar olarak ilgi çekerler. Kerkük'te Aziziye Kışlası da olarak bilinen Kerkük Kışlası, Osmanlı döneminde inşa edilmiş önemli bir yapıdır. Tarihi kalesi, eski yakası, Korya yakası, anıtları ve konut mimarisiyle Kerkük, hem fiziksel hem de kültürel ve sosyal açıdan tamamen Türkmen kimliğini yansıtan bir kenttir.
Altın hızma incidi, köylek nar incidi. Benim lal olmuş dilim, ne de duyar incidi. Benim lal olmuş dilim, ne de duyar incidi.
Kerkük'ün içi gibi yöresindeki yerleşim birimleri de Türkmen rengine sahiptir. Kümbetler, Yayçı, Tokmaklı, Türkalan, Çardağlı, Leyla,